Merhaba arkadaşlar. Bugün Anadolu Kültürü dersinde minyatür sanatını işleyeceğiz. Öncelikle minyatür sanatı nedir? Kısaca bundan bahsedelim. Minyatür çok ince işlenmiş ve küçük boyutlu resimlerle ve bu tür resim sanatına verilen ad. Orta Çağ'da Avrupa'da el yazması kitaplarda baş harfler kırmızı bir renkte boyanarak süslenirdi. Bu iş için çok güzel kırmızı bir renk veren, Latince adı minimum olan kurşun oksit kullanılırdı. Minyatür sözcüğünün buradan türediği düşünülmektedir. Türkiye'de eskiden resme nakış ya da tasvir denilirdi. Minyatür için daha çok nakış sözcüğü kullanılırdı. Minyatür sanatçısı için de resim yapan ressam anlamına gelen nakkaş ya da musavvir denilirdi. Minyatür sanatının tarihçesine hızlıca bir bakacak olursak, bilinen en eski minyatürler Mısır'da rastlanan ve milattan önce ikinci yüzyılda papirüs üzerine yapılan minyatürlerdir. Daha sonraki dönemlerde Yunan, Roma, Bizans ve Süryani el yazmalarında minyatürlerin yer aldığı görülmektedir. Hristiyanlık yayılınca minyatür özellikle el yazması İncil'lerde süslemeye başladı. Avrupa'da minyatürün gelişmesi sekizinci yüzyılın sonlarına rastlar. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış birçok minyatür eser Türkmen ve Fars minyatürlerinin etkisini göstermektedir. Bu eserler dönemin giyim, müzik aletleri ve eğlence hayatı gibi bazı özelliklerini de bugünlere taşırlar. Minyatür sanatının tarihçesine devam edecek olursak, Selçuklular döneminde de minyatüre oldukça önem verilmiştir. Selçukluların İran ile ilişkileri nedeniyle minyatür sanatı İran etkisinde kalmıştır. Mevlana'nın resmini yapan Abdüldevle ve başka ünlü minyatür sanatçıları da o zamanlarda yetişmiştir. Osmanlı Devleti döneminde ise on sekizinci yüzyıla kadar İran ve Selçuklu etkisi devam etti. Fatih döneminde padişahların resimleri de yapılmış Sinan Bey adlı nakkaş bu işlemi gerçekleştirmiştir. İkinci Beyazıt döneminde de Baba Nakkaş adıyla tanınan ünlü bir sanatçı yetişmiştir. on altıncı yüzyılda Reis Haydar diye tanınan Nakkaşi ve Şahkulu'nun ün yaptığı görülmektedir. Mustafa Çelebi, Selimiyeli Reşit Süleyman Çelebi ve Levni on sekizinci yüzyılın ünlü nakkaşlarındandır. Bunlardan Levni, Türk minyatür sanatında bir dönüm noktasıdır. Levni geleneksel anlayışın dışına çıktı ve kendine özgü bir biçim geliştirdi. on dokuzuncu yüzyıl başlarında yenileşme hareketleriyle de birlikte minyatürde de Batı resim sanatının etkileri görülmeye başlanmıştır.
Minyatür sanatının ne tür özellikleri var? Kitap ressamlığı olarak da adlandırılan minyatür sanatı, klasik batılı resim sanatından farklı bir gelişim gösteren, ışık, gölge oyunları ve derinlik boyutunu önemsemeyen bir resim tarzıdır. Genellikle tarih ve edebiyat ile ilgili kitaplarda rastlanılan minyatür sanatı için İstanbul en önemli merkez olmuş ve bu sanat her zaman saray tarafından desteklenmiştir. Minyatüre bakanların olayların bütününü anlayabilmesi için binalar açık bir kesit halinde gösterilmiştir. Topkapı Sarayı'nı gösteren minyatürler genel görüntüsüyle sarayın bu dönemdeki durumunu yansıtan birer belge niteliğindedir. Şematik bir biçimde ele alınmış olan saray sahnelerini gösteren minyatürlerde birçok olay tasvir edilmiştir. Katipler, öteki görevliler ve toplantı halindeki vezirler resmedilmiştir. Yeniçerilere maaş olarak dağıtılacak altın ve gümüşlerin tartılması, sultanların saray avlusunda tahta çıkma törenleri gibi pek çok kompozisyon minyatür sanatı kullanılarak resmedilmiştir. Bu kompozisyonlarda sultana bağlılıklarını sunacaklar yarım ay biçiminde çizilmişlerdir. Bu minyatürlerde olayın bütün ayrıntıları tam olarak ele alınmış, eserler böylelikle resmi bir belge niteliği kazanmıştır. on yedinci yüzyılda minyatür sanatı bir yandan geleneksel üslubu sürdürürken öte yandan albüm resmi birden büyük bir önem kazanmıştır. Batıya açılışın yoğunlaştığı Lale Devri'nde minyatür sanatında Batı resim tarzında ilginç gelişmeler olur. on dokuzuncu yüzyıl boyunca minyatür sanatı güncelliğini yitirmiş ve yavaş yavaş yerini Batı resim tekniğiyle yapılmış yağlı boya tablolara bırakmıştır. Günümüz minyatürü. Minyatür yerini yavaş yavaş bildiğimiz anlamda çağdaş resme bırakmaya başlamışsa da, Batı'da olduğu gibi Türkiye'de de geleneksel bir sanat olarak varlığını sürdürmektedir. Birkaç yüzyıllık kesintiden sonra Profesör Doktor Süheyl Ünver'in çabalarıyla tekrar gün yüzüne çıkmış, minyatür sanatı günümüzde Arya Kamalı, Gürsel Kato, Nusret Çolpan ve yetişmekte olan birçok genç sanatçı tarafından icra edilmektedir. Minyatür resminin çok güzel anlatıldığı bir sanattır ve bu sanat tüm dünyada yaygınlaşmıştır. Anlamda çağdaş resme bırakmaya başlamışsa da, Batı'da olduğu gibi Türkiye'de de geleneksel bir sanat olarak varlığını sürdürmektedir. Birkaç yüzyıllık kesintiden sonra Profesör Doktor Süheyl Ünver'in çabalarıyla tekrar gün yüzüne çıkmış, minyatür sanatı günümüzde Arya Kamalı, Gürsel Kato, Nusret Çolpan ve yetişmekte olan birçok genç sanatçı tarafından icra edilmektedir. Minyatür resminin çok güzel anlatıldığı bir sanattır ve bu sanat tüm dünyada yaygınlaşmıştır. Bir sanattır ve bu sanat tüm dünyada